Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Sweet Bonanza 1000 oynuyoruz. Aslında ben video çekmeyecektim. Başladım videoya. Hemen de girdim. Hiç kod mod falan hiç uğraşmayacağım bile. Göstermeyeceğim. Yoruma sabitlediğim linkten oynadığım sitede oynayabilirsiniz. Denemek istedim abi. Aslında video içeriği için değil. Götüm kaşınıyor ve almak istedim öyle. Sweet Bonanza'yı tercih ettim. Bunu amına koyayım, GTA 5 mi yükleniyor bu Pragmatic Play, ne oldu ya? Sweet Bonanza 1000 oynayacağım. Yüksek oynayacağım. Bakiyeme göre yüksek oynayacağım ama önce bir 3000 ile bir başlayayım. Bir sakinleşelim amına koyayım. Az önce chatten bayağı bir para dağıttım. Biri amına koyayım bana Vadi abi falan filan yazdı. Her neyse tamam devam. Vladirux amına koyayım. Vladi falan deyin. İki tane hesabım var bu arada bu sitede. Bir yatakçı amına koyayım. Birinin ismi uyurken kumar oynuyorum. Diğeri de vladirux normal. Çok para dağıttım yani, çoğunuz zaten biliyorsunuzdur beni. Chat'teyseniz. Büyük ihtimal size ses hiç gelmeyecek ama ben kendim şu an rahatsız olduğum için sesi kısıyorum. Ya bu amına kodumun 1000x'inde bir 1000x vurur muyuz hiç bilmiyorum yani. Çok merak ediyorum. Devam. Amına ananı sikeyim 1000x. Yüksek bir şeyler. Ne oluyor? 4000.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
4000 yani ya iyi aslında. 3000 lira girdim amına koyayım. 4000, 5300. Neyse tamam. 1000x'i gördük amına koyayım. Devam ya, belki bu sayıda bir keramet vardır amına koyayım. 1000x'i de gördük. Hadi oğlum. Bana tekrar böyle bir 1000x ver. Aslında ben 15.000 yatırdım bilerek. 5 5 5 3 tane deneyeceğim amına koyayım dedim de. Sonra videoya girince şey yaptım. Dedim ya video da uzun olsun en azından, zaten batacağız amına koyayım. Adam gibi batmayalım. Adam gibi batalım. Pardon. <laughs> Video uzun sürsün diye. Valla bu aralar Gambling chat'iyle muhabbet ediyorum. Çok fazla iyi kardeşlerimiz var da kötü kardeşlerimiz de var. Olsun ama ya, seviyorum yani. Siz vallahi seviyorum. Güzel oluyor yani, canım sıkıldığında amına koyayım kıraathane gibi. Giriyorum. 4000'e çıkardım bu arada. Yani şöyle bir oyunu bana girmeden önce veriyorsun ya. Girdikten sonra vereceksin kardeşim. Üstüne de bir 1000x atacaksın. Keyfimiz yerine gelecek. Zion Crash hadi inşallah öder demiş. Bana demediğini biliyorum. Üstüme alındım. Hadi inşallah öde be kardeşim be. Of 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 of. Ya bu bayağı 50x 25x atıyor. Normal Sweet Bonanza'da bunları görmek şeydi amına koyayım. Hayaldi ama işte ödemesi az. 4 lira ödüyor amına koyayım. 4 lirayı götüne sok. Bir 1000x daha vurur muyuz video boyunca hiçbir fikrim yok. Bakalım.
Üzüm geldin. Yeşil oradan bir yerden, karpuz bir tanesin. Yeşil çıkar bir yerden amına koyayım, yok. 50 çarpan 20 olsun olsun olsun, güzel.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Devam. Bu arada arkadaşlar videolarda falan katlıyorum da keşke sadece videoda oynasam amına koyayım. Eğer videoda falan sadece oynadığım kumar hayatım video olsaydı amına koyayım. Şu an dünyanın en güzel hayatına sahiptim. Yemin ederim şu an Boğaz'da bu videoyu çekiyordum. Videoda falan bir şekilde kendimi durduruyorum. Video başlığı kötü çıkmasın, cart çurt falan filan diye ama videonun sonunda sikiliyorum amına koyayım. Harbiden sikiliyorum. Bakalım bugün belki biraz zararımızı çıkaracağız. Niye bundan bahsettim? Zarardayım. Harbiden iyi bir zarardayım. Totale bakarsak zaten sikillik. Totale bakmıyoruz. Psikolojimiz bozulmasın diye. En azından bugünün zararını çıkarayım. Bir ananı sikeyim. Bin dediğim anda 1000x geldi amına koyayım da vermedi ya. Buraya ne vereceksin ki 2 liraya 25 katı. Of. 4 spin. 3 spin. Hadi be oğlum be. Pembe. Lan buraya at işte o amına koyduğumun 1000x'ini lan. Lan buraya at. Lan buraya at işte ya. Ya buraya at amına koyayım. Buraya ya. Gidiyorsun ebesinin amına atıyorsun ya. Buraya bir atsa beyler 55 bin lira yapar. Yemin ederim var ya YouTube'a bir ay ara veririm. YouTube'a giderim bir tatile çıkar gelirim <laughs> amına koyayım sonra. Yok baba yok. Yok. Sikici modon. 15'te başladık. Bu arada 10.000'iz. Fark etmeden sikerim şunu 5000 yapacağım. Fark etmeden 5000 kaybettik amına koyayım. Baba yani 5000 aldık, 10 katını ödersen 50.000 lira falan iyi de ya sikeyim. 20.000'de falan çıkarım bu arada. Cidden 20-25 binde falan çıkarım. Şu pembeye bak amına koyayım. Buraya at bakayım 1000x atar mısın ki? Yarram başı atarsın. Güzel. En azından bir çoğunu kurtardık zararımızın, bakalım. Zararımız derken spin parasının amına koyayım. Bu arada bende de ekran arada gidip geliyor, fotoğraf mı çekiyor, ne yapıyor amına koyayım anlamadım. Sizde gitmiyor olabilir. Eğer gidiyorsa da sizde sıkıntı yok. Sizle alakalı bir sorun değil. 200 lira eyvallah kardeşim. 10 lira. Yeşil geldin. Ver karpuz. Yok. Ümidim geçti ya. Gitti yani. Böyle güzel bir şeyler olabilir gibi geliyordu. Zararımıza zarar kattık. Amına koyayım. Devam 5000 alacağım ya. Seviye de 70 oldu da benim bir tane hesabım yok amına koyayım. İkisini toplasak 200 level olduk. Bir de sadece bu sitede de oynamıyorum. Hadi oğlum. Burada hiçbir şey yok. Karpuzlar verdin. Şu pembeyi bir şekilde tamamlayabilir misin? Yok, tamamlamaz. 1860. Allah razı olsun.
Bu da kötü. Bu da kötü. Oğlum hadi be. Elma ver. Yeşil ver. Orada bir şeyler ver amına koyayım ya. At biraz X at, bir şey at amına koyayım. 1000x. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Adam adam değil, bambaşka bu amına koyayım.
Ananı sikeyim. Tertemiz. Tertemiz, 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 tertemiz. Beyler, beyler çekim talebi geldi. Hangi slot Vladi? Kardeşim videomu izleyeceksin. Videomu izleyeceksin artık. Yeter. Beyler çekim talebi. Harbi şey, uzatmaya gerek yok baba. Bu saatten sonra 50 bin lira tertemiz. Bir daha yapmaz amına koyayım. Evet arkadaşlar, videonu editlerken bir baktım withdraw yerini koymamışım amına koyayım. Heyecandan parayı çektiğimizi göstermedim. 54 bin lira burada. Bir F5 atalım abi. Bize sonra demeyin. Öğü denetle yapıyorsun. Cart curt falan filan. Zaten bu videoyu 3 gün falan önce çektim. Şuradan hemen transaction'da göstereyim. Zaten küsuratına kadar çektim amına koyayım. Görüyorsunuz. Editle yaparken baktım ki çekmemişim amına koyayım parayı çekerken. Gördüğünüz gibi confirm, cart curt falan filan. Teşekkürler izlediğiniz için. Like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.